Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde Türkiye Portekiz maçını konuşacağız. üç sıfır kaybettik. Kötü kaybettik. Yani yeterince bence denemeden, biraz kabullenerek, zayıf gözükerek kaybettik Portekiz'e karşı. Daha iyisi olabilirdi. Benim beklentim yüksekti. Yani bu maçtan biliyorsunuz. Yani liderliği neden olmasın diyebilirdik. Hatta ilk yarıda bulduğumuz pozisyonlar Portekiz'in birebir savunmasında, savunmalarında eksik kalması. Bu, bu konuda daha çok zorlarsak, savunmada da rakibi karşılarken, karşılarken daha doğru bir planımız olsaydı, bu kadar saçma, hani aşırı bireysel hatalar yapmasaydık gerçekten hayal olmadığını da gördük bence. Yani üç sıfırlık skora rağmen bunu söylüyorum. E, tabii ki yani aşırı karalar bağlanacak bir durum yok. Gruptaki şansımız hala yüksek. E, Çekya karşısında yenilmedikten sonra gruptan çıkıyoruz. Sonra son on altıda yüksek ihtimalle Fransa gelecek. Orayı da geçmek zor. Ve olağan bir durum ortaya çıkacak. Yani başarı da denmez buna. Başarısızlık da denmez. Yani Türkiye'nin en iyi üçüncüleri çıktığı bir yapıda e, Gürcistan'ı Çekya arkasını bırakarak son on altıya kadar gidip oradan Fransa elenmesi olağan bir durum olacak. Bundan sonrası başarılı olurdu. İşte o yüzden Portekiz'i yeni, yeni olsak, lider çıksak, A B C'nin en iyi üçüncüsüyle karşılaşsak, sonra Hollanda ile hatta çeyrek finalde karşılaşsak, e, o zaman daha başarıya doğru yelken açabilirdik diye düşünüyorum. Şu görüşe hiç katılmıyorum. Bunu hemen kafamızdan çıkarmamız lazım. Sosyal medyada çok gördüm. Hani durumu sakinleştirmek isteyenlerde şunu fark ettim. Portekiz'e zaten yenilecektik. Niye, niye zaten yeniliyoruz abi? Yani niye bu kadar e, peşin hükümlüyüz kendimize karşı? Ya bu kafayla o zaman seksenlerde doksanlarda o atılım hiç yapmasaydık. Ya biliyorsunuz işte anlatıyor voleyde geçen Metin Hoca ile Abdülkerim Hoca anlattı Romanya maçını. Daha yirminci dakikada üç sıfır oldu, Allah'tan öyle bitti diye. Ya Romanya'yı bile yenmenin imkansız olduğu bir yapıdan buralara kadar geldik. Yani şimdiki durumda Romanya'ya karşı kaybetsek teknik direktör kovulur yani. Ama bu doksanlarda yaptığımız atılımlarla işte beşinci torba takımıyken dördüncü torba takımıyken yaptığımız çıkışla bu noktaya geldik. E, o yüzden ben buna hiç katılmıyorum. Portekiz'e tabii ki Portekiz favori. E, tabii ki onların kazanması daha doğal bir sonuç ama bunu kabullenmek çok kötü bir durum. Bunu ben kabullenmiyorum. Yani Portekiz'e zaten yenecektik gibi bir plan olamaz. E, bence bu maçı kazanmayı hayal edebilirdik. Ne olabilirdi? Nasıl maç geçebilirdi? Nereler, nerelerde hata yaptık? Montella nerelerde hata yaptı? Bunları birlikte konuşalım istiyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Hedeflerimize doğru güzel adımlarla ilerliyoruz. Dün güzel güzel canlı yayınlar da yaptık. E, devamı gelecek içeriklerin. Şimdi ilk on bir açıklandı.
E, maç öncesinde ne konuştuk? Arda yerine, Arda konusuna çok girmeyeceğim. Yani daha farklı yönden eleştireceğim ben bu konuyu. Yani son yirmi dakikada madem işte Arda'yı riske atıyoruz, daha farklı riskler alınmaz mıydı konusuna gireceğim ama e şimdi çünkü sebep şu olarak açıklandı. Sakat tercümanda da bir hatalı, hata olduğu ortaya çıktı. Yorul, yorgunluk vesaireden ziyade sakatlık riski var oyuncunun. Yani oyuncu riske atarız, turnuvaya riske atarız oynatırsak. Bu yüzden kenara aldık gibi bir durum ortaya çıktı. Ki Arda da yaptığı paylaşımı Montella paylaşımı yaptı. Yani bu şu demek. Ya hocalık bir şey yok ya, boşuna yüklenmeyin. Hakikaten bu durum böyle paylaşımı. O yüzden e, oynasın gerekirse sağ, sahaya bacağını bıraksın diyecek halimiz yok. E, o yüzden o konuya girmeyeceğim. Daha farklı yönden bakacağım e, Arda Güler konusuna. Şimdi on bir açıklandı. Arda Güler yokluğunda Yunus Akgün vardı. E, Kenan yerine Kerem tercih yapılmıştı. E, işte Mert Müldür herhalde sakatlık problemi olduğundan kaynaklı Zeki tercihi ya da Leao karşısında Zeki daha sağlam durur tercihi. E, Mert ağrıları varmış, Altay tercih edildi. Bence oynayan kaleciye oynama, hatta maç öncesinde canlı yayında da soru sorulmuştu Altay'la ilgili. Yani kaleci de her zaman sıcak tarafı seçmek lazım. Oynayan tarafı seçmek lazım. Ee, işte İngiltere'de bir aralar Pope birinci kaleciliğe kadar yükselmişti ama şimdi sakatlandı. Uzun süre oynamadı. Dönmüş olmasına rağmen almadılar yani. Daha sıcak kale, kalede sıcak isimlere gitmek lazım. E, o yüzden Mert yoksa Uğurcan daha mantıklı olurdu bence. E, Altay çünkü sadece bir maç ya da iki maç oynadı koca sezon. Bununla birlikte yine dört altı sıfır tercihi ama e, mesela ben şunu hayal etmiştim ilk on bir açıklandığında. Barış Alper yine kendini sağa atar, Yunus'la Orkun merkeze kayar gibi bir fikir olabilir mi diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Barış Alper yine stoperlerle bir hapis yaşadı. Hapis hayat yaşadı. Ee, Yunus da çok kuvvetli gidemedi topla. Sağda herkes bir krampon problemi yaşadı bu arada. Hücum hattında en çok da Yunus yaşadı. Yani çok kolay düştüğü yere. E, ikili mücadelelerde ayakta kalamadı. Onun da performansı eksi yazdı. E, bir de çok garip goller yedik. Yani ilk gol, ya o kadar turnuvada maç izliyoruz. Bu kadar kolay şut fırsatı veren ceza sahası içerisinde neredeyse takım yok. Yani hatalı goller yine yeniliyor. İşte hatta İtalya bile hatalı gol yedi. Di Marco tacı adama attı. Bayrami'ye attı. Daha kafadan bir sıfır mağlup duruma düştüler. Ama ya bu kadar e, doğru pozisyonu almamayı bir tek biz beceriyoruz. Yani ceza sahası kalabalık. Gürcistan maçı da böyle. Ceza sahasında bin tane adam var. Hem ıska geçen boş Cristiano Ronaldo, hem Bernardo Silva golü atan boş. Yani sadece şeye çalışmışız sanki. Leao'yu durduralım. Aman aman bu adam dribbling yapmasın. Ama yapıp başarılı olunca, topu ortaya çevirince adam paylaşımında çok ciddi sorun oldu. Ve ilk golü böyle yedik. Ve bu bir ülke sorunu aslında. Hani hep derler ya yurt dışına giden futbolcular. Ama taktik savunmayı daha yeni öğrendim yirmi sekiz yaşında, otuz yaşında. Ya demek ki e, yabancı kontenjanını sürekli değiştirmek yerine ne zaman Türk futbolu bir sorun tartışılsa yabancı kontenjanı böyle aç kapa yapılıyor.
Kısalım biraz. Biraz da açalım. Kökleyelim bu sene. Ya ama biraz alt, altyapıya bakmak lazım demek ki. Yani her futbolcu böyle açıklama yapıyorsa. Ne fizik olarak güçlü geliniyor altyapıdan. E, ne pozisyon alma becerisi, ne, yani ne taktik savunma becerisi. Ya bek bile yetiştiremiyoruz doğru düzgün. Burada bir sorun var demektir. E, bu konuda ayrı. İkinci gol zaten daha da garip. Yani Samet, hatta şunu söyleyeyim. Gerçekten Samet o pozisyon dışındaki onu aklamıyorum. Yani pozisyon zaten bize çok düşürdü takımı. iki sıfır yaptı. Durduk yerde gol yedik. Ama aslında yine savunma aksiyonları hiç fena değildi. İyi maç çıkartırken kendisini de yaktı, takımı da yaktı. Ee, ya o kadar kötü ve saçma bir gol ki. Burada Serbest sekiz katıl üyelerinin özel ilk yarıyı beraber izliyorduk. İşte arada böyle chat'e bakıp e, karşılıklı sohbet ediyoruz. Cancelo berbat pas verdi. Cristiano Ronaldo döndü, fırça kayıcı, kayacak ya kayıyor. E, ben de geberdi pozisyon deyip buraya baktım, chat'e baktım. Bir baktım Portekizler seviniyor. Ya bu kadar garip. Abi no look pas, kaleciye no look pas mı verilir? Allah'ını seversen. Ger- gerçekten kendisine de yazık etti. Yani o performansına da yazık etti Samet. E sonrasında da savunma, savunmacılığı fena değildi. Ama Fenerbahçe'de de böyle hataları var. Garip garip pas hataları. Ya baskı yok, pres yok. Bir kafanı kaldır, nereye veriyorsun? Kaleci orada mı? Yaklaşmış mı? Ya da şu da olabilir. Cristiano Ronaldo fırça çekmiyordur da kovalıyordur geri pas verir diye. Ya bir, bir bak yani. Çünkü baskı altında da değilsin. Ya çok telaş yaptıysan taca vur yani atıyorum. Gerçekten bir takımı da iyice düşüren ki biz genelde gollerde de yine bizim milli takımın temel sorunu. E, gol yiyince mesela her takım gol yiyor. Hiçbir böyle kararlar bağlamıyorlar yani. Biz bir gol yiyince on beş dakika çöpe gidiyor hemen. on beş dakika bir daha alıyoruz. İkinci, ikincinin gelme ihtimali oluyor. E, bu hele ki Samet'in kendi kalesine attığı golle daha da dağıldık ve ilk yarı öyle bitti. Ama şimdi Montella dört altı sıfırı çok çalışmadı değil mi? E, savunmada da sağlam duramadık. İşte benim üç beş iki fikrim vardı. Bence daha doğrusu olurdu. Leao tarafını Kaan'la Barış Alper'in kanat beki rolüyle kıstırıp e, biraz da savunma yöne çıkartıp bence daha dengeli kalabilirdik. Neyse o konu ayrı. dört altı sıfır çalışmadı ama ilk yarıda şunları gördük. Pozisyona da girdik. Kerem'in arka direkte pozisyonu var. Yine Kerem'in birebir de zorlayıp girdiği pozisyonlar var. İlk yarıda ben şunu söyledim. Yani Kerem'in bu driblingleri, driblinglerle pozisyona sokması bir şeye işaret ediyor. Hakan Çalhanoğlu'nun uzun toplarıyla pozisyona girmemiz bir şeye işaret ediyor. Belli ki biz Portekiz'e karşı fark yaratacaksak böyle yaratacağız. Ee, ve Gürcistan gibi derinde savunma yapan bir takım değil. Portekiz bizi ileri sürüklediler. Savunma hattını çıkarttılar. Yani kırk bir yaşında Pepe olmasına rağmen ki onun atletizmi hiç fena değildi hala.
Bizi ittiler orta sahaya doğru. Süpüre süpüre savunma yaptılar yani. O yüzden biz ya uzun topla Hakan Çalhanoğlu'nun ya da Kerem'in yaptığı gibi driblingle pozisyona gireceğiz. Ve bu oyunda boşa çıkan iki tane oyuncu oldu. Bir Yunus Akgün, ne uzun topa arkaya sarkacak bir adam ne de ayakta kalabildi driblinglerde. Bir de Orkun. Orkun baya kötü maç çıkarttı. Ve bu kendisinin bizzat performans olarak kötü maç çıkartmasından ziyade bu stil uymadı. Yani Montella'nın orta sahalaşan forvet, forvetleşen orta saha rolü Gürcistan'a karşı bence çalışmıştı. Çünkü Gürcistan bizi derinde karşıladı. Yani ceza sahasına kadar rahat girdik. Orada Orkun iyi gözükmüştü. Bence hani genelde orada da eleştiri var ama bence iyiydi. Ama burada Portekiz bizi ön tarafı çıkarttığı için Orkun'un hiçbir anlamı kalmadı. Yani Orkun'un forvetleşen orta saha rolü tamamen boşa çıktı. Çünkü dribling yok Orkun'da, atletizm yok, dinamizm yok, savunmada da acayip işler yapmıyor. E, boşa çıkan bir numaralı adam oldu. O zaman ben de şunu hayal ettim. E, Kerem driblingde başa çıkıyorsa o zaman merkeze de bunlardan bir tanesi lazım. Yani Kenan Yıldız lazım. Hemen merkeze ama. Yani Kerem'in yerine değil. Belli bir noktadan sonra Kerem'in yerine girdi. Öyle değil. Kerem kalsın. Merkeze de Kenan. Çünkü Orkun'un bir tane pozisyon var. Topu önünde kazandık. Böyle dörde üç falan yakalamışken garip bir şut attı. İşte orada topla patlayacak bir adam golle bu, burun buruna kalabilirdi. İşte Kenan bu adam. Ee, Yunus yerine ne olabilir? Arda tam sakat. Hani sakatlık riski var. Almıyoruz. Tamam. Ee, o zaman yine birebir becerisi olan oralarda tilki golcülük yapabilecek Semih olabilir. Yani Semih'i merkeze atarsın. Barış Alper'i oradan kurtarıp, kurtarıp e, biraz daha kanat yaparsın. O da dribling yapar orada. Semih de birebir güçlü bir oyuncu. En azından önünü boşaltacak, şut atacak bir oyuncu. Ee, ama değişiklik ne oldu? Ve ben en çok takıldığım Montella konusunda en çok takıldığım konu bu oldu. Ki başlıkta da bu, kapakta da bu var. Fikrine aşık bir teknik direktör değişikliği gördük. Yani nasıl fikrine aşık teknik direktör değişikliği? Kendisi de açıkladı zaten. Dedi ki ya bizim sistemde işte forvetleşen orta saha rolü önemli. Orkun bunu beceremedi. Hani buna çıkıyor açıklaması. O yüzden oraya Yusuf Yazıcı'yı koyduk. Yani e, formülün çalışmadığını kabul etmiyor e, teknik direktör Montella. Orkun'un kötü oynadığını kabul ediyor. Yani aslında bu plan süperdi. Orkun beceremedi kabul ettiği için çok kötü değişiklik yaptı. Yani bize hareket lazımken, Hakan Çalhanoğlu'nun uzunlarına girecek adam lazımken, birebir de zorlayacak adam lazımken, uzun metrajlı dribbling yapacak adam lazımken sahaya attığımız adam bu saydıklarından hiçbirini yapamayacak Yusuf Yazıcı oldu. Yani en alakasız adam oyuna girdi. En alakasız. Yani ilk hamle, ilk hamlenin Yusuf Yazıcı olması Montella'nın fikrine büyük aşık olan, yani böyle kör kütük aşık olduğunu gösterir.
Ee, ki çok anlamsız bir değişiklikti. Yusuf Yazıcı hangi oyunların oyunu, oyuncusu? Yani biz tam tersine e, Portekiz iyice gömülmüştür. Kendi yarı sahası içerisinde, ceza sahası içerisinde. Dönen toplar hep bizde kalıyordur zaten. Stoperler gelip kazanıyordur dönen topları. Rakip, rakip ceza sahasının önünde top oynuyoruzdur. O zaman Yusuf'u atarsın. Ya bu adamda şut var. Bir iki incecilik var. Çalışır belki diye düşünürsün. Arda da yoksa. Ama bu oyun seni süpürmüş ön tarafa. Driblingçi çağırıyor, hareket çağırıyor. Yusuf Yazıcı hiçbir alakası yoktu. Çok kötü bir değişiklik ama e, yani bu çıkan on birden daha kötü. Yani bence bir teknik direktörün oyuna müdahalesi, fikrine aşık olması ilk fikrinden ilk on birin kötü olmasından daha kötü, daha çözümsüz bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü büyük teknik adamların hiçbirisi e, fikrine bir derece aşık yani. Sonunda vazgeçebiliyorlar. Oyunu değiştirmek için başka hamleler yapabiliyorlar. Ancelotti, Rodrigo Vinicius'la açamadıysa rakibini Joselu'yu sahaya atabiliyor. Klasik bir dokuz. Ee, işte City maçında, Real Madrid, Real Madrid City maçında Guardiola, Foden, Bernardo ile ben bu işi çözerim diyorsa daha oyun kurucu kanat forvetlerle, ama bu iş olmadı deyip delici bir adam dokuyu sokabiliyor oyunu değiştirmek adına. Jürgen Klopp yıllarca Gegenpressing oynattı. Yüksek tempo futbol oynattı. Baktı ki böyle sezon geçmiyor. Pozisyon oyununa geçti. Topa sahip olma oyununa geçti. Yani herkes bir kendisini değiştirmek istiyor. Maç içerisinde değiştiriyor. Genel karakterini de değiştirebiliyor. Ama Montella dört altı sıfıra takmış. Ee, neden takmış olduğunu da şu yüzden söylüyorum. Şimdi Arda Güler konusunda buradan geleceğim. Ee, dediğim gibi sakatlık riski varsa bir şey diyemem ona. O e, tıbbi bir karardır. Ama şöyle bir açıklaması var değil mi Montella'nın? Aslında hiç almayacaktım ama bir gol bir goldür deyip belki o bir avaraj işte en iyi üçüncüler için lazım olur. Allah, Allah korusun inşallah o noktaya kalmayız da. Belki lazım olur. Arda'da bir tane sıkar belki. otuz beş otuz metreden yine. O yüzden sahaya attım dedi ve Arda aslında çok da fırsat, yani iş işten geçmişti Arda oyuna girene kadar. Peki madem bu kadar bir golün ölümüne önemi var ve biz de özellikle ikinci yarıda hiçbir şey yapamadık değil mi? İki, ikinci yarıda daha da hiçbir şey yapamadık. Abi kenarda Cenk, Bertu, Semih gibi dokuz numaralar oturuyor. Yani forvet oynatabileceğin adamlar oturuyor. Bunların böylesi bir maçta hani bir gol bir goldür be dediğim maçta bir saniye bile süre almaması bana şunu gösteriyor. Aslında Montella kalsa hiç forvet götürmezmiş. Hiç gerek yokmuş ne Cenk'e, ne Bertuğ'a, ne Semih'e. Yani, yani forvet işi bomboş bir olaymış onun için dokuz numara işi. E, keşke biraz daha işte pırı pırı işte orta sahalaşacak forvet falan götürseymişim diye düşünüyordur içinde. Çünkü böylesi bir maçta bir gol bir goldür denilen maçta bile bu adamlara hiç şans vermiyorsa demek ki hiç aklının ucunda bile yok. E, hatta ben şunu da sorgularım. Madem bize biraz daha varyete yapacak adam lazım. Yani daha dört altı sıfıra yakın oynayacak. E, bu tip işte Kenan'ın yaptığı gibi, Kerem'in yaptığı gibi, Arda'nın yaptığı gibi hem orta sahalaşabilecek hem bireysel becerisi de olacak adamlar bu sisteme lazım.
Abi o zaman Can Uzun kalsaymış Bertuğ'un yerine. Mesela bu oyunda Portekiz'e karşı oynadığımız oyunu hayal edin. Gürcistan maçına oynadı, karşı oynadığımız oyunu hayal edin. Can Uzun mu? Bertuğ mu? Mesela. Yani Bertuğ'u şu yüzden söylüyorum. Tam pivot gibi. Yani fizik, fiziğiyle oynayan bir santrafor. Ama belli ki böyle bir şey hiç denemeyeceğiz. E, madem hep oyun buna doğru gidiyor. E, Can Uzun sekiz, serbest sekiz oynayabilen forvet yani. E, direkt aslında aradığın adam. Orkun'u yazdığın yer direkt Can Uzun aslında. Yani orta saha. Forvet orta saha yani direkt tanımı bu. E iş kadro dışında kalmasaymış o zaman. Yani burada bir tutarsızlık var. O yüzden Arda Güler neden oynadı neden oynamadığı gibi ezbere girmeyeceğim. Sakatsa tamam eyvallah. Ama diğer açıklamalarda, diğer tercihlerde, Yusuf Yazıcı tercihinde, Can Uzun almamakta, dokuz numaraları oynatmamakta, bir gol lazımken hiç başka bir şey denememekte, sadece oyuncu değiştirmekte. Sadece oyuncu değiştirdik, oyunu hiç değiştirmedik. Montella oyunu değiştirecek reaksiyonu hiç girmedi. Mesela oyunu değiştirecek reaksiyon ne olabilir? Ya en basitinden beki, beki Barış Alper yaparsın. Sağ beki. Hücuma bir adam daha eklersin. Ya bir, bir önde boğalım. Bir şey yapalım. Yani hiç oyunu değiştirme bir tenezzül etmedik. Bir bazı adamlar değişti sadece. Çok kötü maç çıkarttığını düşünüyorum Montella'nın o yüzden. Evet, dediğim gibi videonun başında Portekiz'e yenilmek doğal sonuç olabilir. Ülke sıralamasına bakılınca ama bu kadar da kolaylaştırmamak lazım. Çekya da yenildi Portekiz'e. Böyle mi yenildi? Dibine kadar zorladı. Son dakikalarda yenildi hatta. Çekya daha bize olağanüstü bir takım mı? Ama daha doğru denediler. Daha doğru durdular sahada. Biz de bunu yapabilirdik. Hatta Portekiz bile ilk maçından ders çıkarmış. Elimle koymuş gibi maalesef ağzımdan çıktı bir kere. Ee, yani bununla alakası yok tabii ki. Hoca da aynı şeyi düşünüyordur da. Yani ilk maça bakılınca Palhinha'nın olmaması çok büyük eksi yazmıştı Portekiz'e. Bu kadar orta saha varken anlamsız şekilde iki, ikili orta saha oynatmıştı. Ee, üç, yani üçlü savunma, e, ikili orta saha oynatmıştı orada. Bruno Fernandes ve Vitinha vardı sadece. Ya ben de şeyden korkuyordum. Palhinha bir eklerse hem orta sahada daha dirençli kalırlar hem de Bruno Fernandes ön tarafa kırılır. Ee, ki öyle ön tarafa kırılıp golünü de attı Cristiano Ronaldo'nun asistinde. Ee, mesela Roberto Martinez ilk maçtan ders çıkartıp kendi fikrini değiştirip başka dört üç klasik dört üç üçe döndü. Yani tam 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 doğru bir Portekiz'e sahaya çıkmıştı ama biz maalesef e, daha düşük profilli bir milli takım olması, olmamıza rağmen adamlar daha kafa patlatmış. Daha iyisini ne yapabiliriz Türkiye'ye karşı diye. Ama biz hiç o kafayı patlatmamışız. E, buna üzüldüm yani ben. Yani deneyebilirdik yenmeyi. Yenebilirdik de. E, ama bence yeterince denemedik hiçbir şekilde. E, şimdi Çekya maçında evet Çekya, Çekya yenilecek kadar da bir milli takım değiliz bence. Öyle olursa olağanüstü başarısızlık olur.
Bence geçen sezondan farkı olmaz. Yani bir Gürcistan galibiyetiyle kimseyi kesmez bu. Ee, yani mutlaka en azından kaybetmeyip ama en azından kaybetmeyelim on bir ile çıkmamız lazım. Biz bunu beceremiyoruz çünkü. Yani biz tutucu olalım, beraberlikte bize yetiyor dediğimiz anda iki iki üç yeriz. Yani ol-, olmuyor bu bize, oturmuyor. O yüzden biz direkt çıkıp topumuzu oynayalım. Zaten en kötü kaybetmeyiz diye düşünüyorum Çekya'ya karşı. Ee, bizim daha dinamik oyuncularımız var. Daha pozisyonu, kendi kendine pozisyona girecek daha fazla oyuncumuz var. Ki Arda Güler de muhtemelen orada on bir çıkacaktır saklandığı için. Ee, Çekya maçında çok problem beklemiyorum ama e, yine böyle ezber değişiklikler, ezber oyuncu tercihleri, ezber oyun formatı, Çekya'nın uzun takım olmasına karşı hiçbir çözüm aranmaması gibi durumlar ortaya koyarsak tabii ki e, futbolda her sonuç ortada. E, ama yani doğal bir başarı olarak Çekya'yı geçip artık Fransa maçını bekliyor olacağız. Fransa maçında da artık elimizden geleni yapmamız lazım. Ama o yüzden Portekiz maçını çok önemsiyordum. Lider olsak bambaşka bir hikaye dönerdi iş. Çekya maçından önce nasıl bir on bir ile çıkılır? Sakat cezalılara bakılınca, Çekya'nın durumuna bakılınca nasıl bir on bir ile çıkmak lazım, nasıl oynamak lazım konularını başka videoda değerlendireceğim. Şimdilik maç videomuz, maç artısı videomuz bu şekilde tamamlansın. Benim görüşlerim bu şekilde. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Hem bireysel performanslar hem Montella'nın performansı konusunda ne olabilirdi, nerelerde hata yaptık, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bundan sonraki beklentiniz neler? Çok teşekkürler. Bir sonraki Serbest sekiz içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.